Beşiktaş'ta her zaman ne diyoruz? Ee, Sergen Yalçın takıma hakim olamıyor diyoruz. Sergen Yalçın'ın aklı sahada değil diyoruz. Ve e, bugün de e, bu söylediğimiz e, tescillendi. Maç öncesi Sergen Yalçın'ın e, röportajını dinliyorum. Diyor ki Ljajic'i kalite olarak eksik diyor. O, onu diyor kendini toparlaması lazım, hazır değil diyor. Bunu hangi Sergen Yalçın söylüyor? Koronaya yakalandıktan sonra karantinada olması gerekirken Rio Ave maçı öncesi kız arkadaşıyla, manitasıyla, sevgilisiyle yemeğe giden, e, e, samimi pozlar veren Sergen Yalçın söylüyor. Yani e, inanılacak gibi değil. Adem Ljajic'le ilgili ileri geri konuşuyor. Yani Beşiktaş'ın, şu beş kötü Beşiktaş'ın Adem Ljajic'e mutlak surette ihtiyacı var. Taraftarın önüne futbolcusunu atıyor. Yani e, olacak şey değil. Yani bu takım Atiba, Joseph veya Dorukhan Ljajic'le oynar. E, üçünü yazarsın, sonrasında etrafını doldurursun. Ha, Rosier'i yazarsın, Ghezzal'ı yazarsın, işte Abu, Aboubakar'ı yazarsın. Takımın etrafını böyle doldurursun. Yani kadro Beşiktaş'ın ideal kadrosu Ljajic mutlaka olmalıdır. Yönetimle bir kavga yaşadı biliyorsunuz transfer dönemi. E, Tyler Boyd'u gönderdi yönetim. Sergen de Ljajic'in gönderilmesini istiyordu. E, şimdi Ljajic'i burnunu sürtmeye çalışıyor aklı sıra. Ljajic de elleri belinde ısınmış e, maç öncesi. E, yani taraftarın önüne atıyor. Taraftar yuhalıyor Ljajic'i. Yani komik komik işler Beşiktaş camiasında yaşanan işlere bakın. Yani koskoca Beşiktaş camiasında bir teknik direktörle futbolcunun yaptığı yarış. Bazı eski futbolcular, teknik direktör olan e, eski futbolcular nedense e, kendileriyle aynı çapta veya belki onlardan bir tık daha üstün e, futbolcularıyla kavga ederler. Sergen de bunu yapıyor Ljajic'le. Ne gerek varsa Beşiktaş kulübünde bu kadar kısıtlı kadroda ne gerek varsa. Yani ne olmuş yönetim Tyler Boyd'u gönderse? Yani Ljajic bu takımın olmazsa olmazı arkadaşlar. Yani Ljajic bu takımın e, gerçekten olmazsa olmazı. E, Beşiktaş takımı e, bugün tek kale oynadı. Malatyaspor karşısında e, kaleci çok amatör bir kaleci vardı. Abdülsamed Damlu. E, yenilmemiş Malatya bu kaleciyle nedense. E, hiç yenilgi almamış. Bugün ilk defa bir yenilgi aldılar. E, Abdülsamed Damlu'yla. E, topları elinden kaçırıyor, bloke edemiyor. E, sıkıntılı bir kaleci. E, defanstaki e, Wallace'yi beğendim. Brezilyalı Wallace'yi beğendim. Acaba Hadebe ile oynasa daha mı iyi bir ikili olurdu? E, Şebaki e, oynamadı bugün. E, Şebaki oynamadı sağ bek e, Malatya'da. Ama Malatya'nın or, ikinci bölgesi özellikle sıkıntılı. Bir de bunu Hamza Hamzaoğlu'nun e, Kubilay Kanatsızkuş Tetteh ikilisiyle sahaya çıkması eklenince Malatyaspor rakip kaleye gidemedi. Hiçbir şey üretemedi e, Beşiktaş karşısında. Beşiktaş'ta Aboubakar'ın iki vuruşunu kaleci Abdülsamed Damlu zorlukla e, kurtardı. E, şeyin Oğuzhan'ın vuruşunu e, kurtardı ikinci yarıda. E, Larin'in e, kaleye atamadığı goller var. Güven Yalçın atamadığı goller var. Ghezzal'ın vuruşları out'a gitti.
E, ancak e, elli beşinci dakika, dakikalar elli beşi gösterirken Oğuzhan da başlayan atakta e, içeri bıraktı Oğuzhan. Ghezzal ortaladı. Sahanın yıldızıydı bugün Ghezzal, e, Cezayirli oyuncu ve aldı at dercesine verdiği pası Beşiktaş'ın beğenmeyip göndereceği Cyle Larin bir kez daha ağlara gönderdi ve Denizli maçından sonra ikinci golünü attı. Bu sezon sanıyorum beşinci golü oldu. E, maç, kupa maçıyla birlikte, PAOK maçıyla birlikte beş golü oldu sanıyorum e, Larin'in ve Beşiktaş e, bir sıfır maçı kazanmayı bildi. E, rakipte de Cueva, sadece Perulu Yıldız'ın bir uzaktan frikiği var. Ersin zaten dışarı çıkan topu kaleci Ersin tokatladı, dışarı attı. E, Malatyaspor bugün e, rakip kaleye hiç gitmedi. Beşiktaş kalesine hiç gitmedi. Beşiktaş e, dediğim gibi bir kalite eksikliği var Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ta kalite eksikliği Ljajic'in olmayışından kaynaklanıyor. Yani bu takımda e, Necip oynuyorsa, oynayıp da Llajic oynayamıyorsa e, orada bir e, kafa, soru işareti koyacaksınız oraya. Hocaya bakacaksınız. Ben hocaya bakarım. Yani orada Necip oynayıp Llajic oynamıyorsa <laughs> yani bakarım. Yani Mensah'tan da Llajic iki gömlek üstün bir oyuncu. Yani e, Mensah tamam e, ama Afrikalı olmasının, yani altyapısının bozuk olmasının şeyini ödüyor. Ve bana göre tekniği fazlaydı ama Llajic önemli bir oyuncu. Yani e, mesela on üzerinden Ljajic'e sekiz veririm. E, Mensah'a altı buçuk veririm. Anlatabiliyor muyum? Aradaki fark, yani e, bir klas farkı var iki futbolcu arasında. E, Beşiktaş'ın defansı çok kötü bir kere. Yani onu da belirtelim. Yani e, olmaz ya bu Vida ile Wellington'la olmaz. N'Sakala'yla olmaz. Rosier ve e, Ghezzal, sağ bek Rosier çok büyük e, ivme kazandırmış Beşiktaş'a. Çok beğendim. E, Ghezzal zaten bugün sahanın yıldızı Atiba ile birlikte. Atiba, Ghezzal, e, Do, e, Dorukhan çıkana kadar iyi. E, Dorukhan sakatlandı. Bakalım haftaya oynayacak mı, oynamayacak mı? Hep birlikte göreceğiz. E, açıkçası bugün Ghezzal dedim, dedik, Larin dedik, Aboubakar dedik. E, bunlar bugün e, bir tık iyi, iyilerdi. Güven Yalçın'ın ikinci yarıda oyuna giren Güven Yalçın'ın eline çarpan e, bir top var. Hakem penaltı verebilir miydi, ver, ver, veremez miydi? Atilla Karaoğlan vermedi. Ama ben de çok da uzak pozisyon. Yani buna penaltı e, çalınmaz. Yani o e, sanki karnına geldi gibi gördüm ben ama işte verecek hakem verirdi. Açıkçası ben bunun için de Malatyaspor'un da hakeme gitmesini doğru bulmam. E, Malatya'da çünkü bugün hiçbir şey yok. Bir de e, üstüne üstlük Acquah'ı çıkarıyor Hamza Hamzaoğlu. E, ilginç bir şekilde Acquah bu takımda <laughs> önce yazılacak adamdır. Acquah'ı çıkarıyor. E, bir de forvet ikilisinde de ben anlam veremedim. Yani Kubilay Kanatsızkuş'la Tetteh'in ne işi var? E, bir Lukaku'yu koyarsın ortaya. E, şeyi koyarsın. E, Fofana'yı koyarsın. Mesela Ahmet Yıldız çok kötü. Yani hiç yakışmıyor bu takıma. Yani e, Acquah, Nödiyeşmiye e, ve Lukoki'yi koysa, mesela bir Moiki Fofana'yı koysa, mesela Umut Bulut'u hiç düşünmedi bugün forvet hattında e, Hamza Hamzaoğlu. Açıkçası e, bence yanlış. Ya ben e, kadrolara da bakıyorum. E, bugün Malatyaspor kadrosuna Zeki Yavru e, Şebaki'yi aratmadı. Wallace iyiydi bugün stoper. Belki Hadebe ile oynasa daha mı iyi olurdu? E, Semih Kaya'yla iyi ikili gibilerdi e, bugün Wallace. E, Cueva çıkana kadar iyiydi. Ama dediğim gibi iki e, forvetle Tetteh ve Kanatsızkuş, Kubilay Kanatsızkuş'la bu takım olmaz. Yani gitmez yani. Zuki'yi koyabilirdi. Zuki var, Arjantinli bir oyuncu. Onu koyabilirdi orta sahaya. Yani bu, pek bugün kadrosunu iyi kullanamadığını düşünüyorum. Hamza Hamzaoğlu'nun e, Jetmir Topalli'yi koy, e, so, e, soktu. E, Kosovalı'yı ilerleyen e, dakikalarda e, forvet mevkine e, soktu. E, Cueva'nın yerine ama e, Topalli de fazla etkili olamadı. Olcay Şahan'la belki bir şeyler yapabilirdi ama Olcay da çok eski günlerini aratıyor. Yani Malatyaspor'a e, iyi bir kadro lazım. Kadrosu çok yetersiz ama hoca da yetersiz. Onu da belirtelim. Galatasaray'ın üç kupa almasına bakmayın. Orada bir Schneider'lar, Yasin Öztekinler, Selçuk İnanlar varken Hamza Hamzaoğlu başarılı oldu arkadaşlar. Yani bunu bir belirtelim. Ee, Beşiktaş bugün dediğim gibi çok iyi bir futbol sergiledi. El Sakal'la Wellington e, savunmada hatalar yaptılar ama bunlar tabii tolere edildi. Çünkü Malatya'da rakip kaleye yeterince gidemedi. Sadece bir Cueva'nın vuruşu var. Ersin'in kurtardı. Ama dediğim gibi yani Adem Ljajic'in e, bu takıma mutlaka kazandırılması lazım. E, Ghezzal sahanın yıldızıydı dedik. E, Larin'in golüyle de e, gönderilmesi beklenen Larin'in golüyle de Beşiktaş maçı kazanmayı bildi. E, yani Larin Aboubakar ikilisinin yanlış bir ikili olduğunu gene söyleyelim. E, ama e, Malatyaspor'da hiçbir şey olmadığında e, bu Beşiktaş'ın iyi oyun olmasındaki tek sebebin olduğunu da belirtmeden e, geçmeyelim. Beşiktaş bir sıfırlık skorla e, üç altın e, puan aldı Malatyaspor karşısında. E, Malatyaspor e, bence e, ligden düşüp düşmeme konusunda sıkıntı yaşayacak e, gibi duruyor. E, sekiz puanla Malatyaspor on birinci sırada yedi maçta. Beşiktaş on puanda e, altı maçta, bir maçı Beşiktaş'ın eksik biliyorsunuz. E, yarın Antalyaspor Fenerbahçe e, maçı oynanacak. Antalyaspor eğer üç puan alırsa Beşiktaş'ın ve e, Başakşehir'in üstüne çıkacak e, yarınki e, maçlar sonrasında. Beşiktaş dedik bir sıfır aldı. E, altı tane kaleyi bulan şutu var e, Beşiktaş'ın. E, ama kaleci çok, e, rakip kaleci de çok e, amatör e, Abdülsamed Damlu e, topları elinden kaçırıyor. Malatya'nın mutlaka Herrera'yı yeniden kazanması lazım. E, aldıkları Herrera diye bir kaleci aldı Malatyaspor biliyorsunuz sezon başı. Pek oynatmıyorlar. Az oyna, az kullandılar. Ama kadroyu oturtmadan e, bu çocuk e, Herrera oynamıştı. Kötü goller yedi ama e, bu Herrera e, Abdülsamet'ten çok çok daha iyi bir kaleci olduğunu e, söyleyebilirim. Beşiktaş bir sıfır kazandı e, ve üç puanı hanesine yazdırdı diyelim ve sözlerimizi noktalayalım. Hepinize mutlu geceler, mutlu yarınlar diliyorum efendim. Hoşçakalınız.